Bu yaşananlar gerçek mi, hayal mi, bilmiyorum. Ama senin de böyle sırların varsa, yorumlara yazabilirsin. Bazen yükü paylaşmak hafifletir. Eğer bu tarz içeriklerin devamını istiyorsan, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Ben bu hikayeyi kimseye anlatmadım. Anlatamazdım da zaten. Utanıyorum. Hem de öyle böyle değil. Ama içimde öyle bir şey birikti ki. Anlatmazsam çıldıracağım. Bu bir itiraf. Hem size, hem kendime. Adım önemli değil. Yaşım da. Sadece şunu bilin. Ben evliyim. Hem de uzun zamandır. 7 yıldır aynı adamla evliyim. Bir oğlumuz var. Eşim kötü biri değil. Vallahi değil. İşine gider, evine gelir, hafta sonu oğlunu parka götürür. Elinden geldiğince ilgilenir benimle de. Ama işte, bazen ilgilenmek yetmiyor. Bazen kadın dediğin kendini bir gören istiyor. Bir bakan ama öyle boş boş değil, içini okuyan. Kadın gibi bakan. Ben bunu kocamda hiç görmedim. Evliliğimizde zamanla her şey rutine döndü. Sabah kahvaltısı, akşam yemeği, hafta sonu kaynana ziyareti. Her şey belli. Her şey düz. Ne bir heyecan, ne bir sürpriz. Romantiklik zaten hak getire. İçim içimi yiyor yıllardır. Ama sesimi de çıkaramıyorum. Ne halin varsa gör modundayım çoğu zaman. Alışmışım sanki kendi mutsuzluğuma. Kız kardeşim benden 2 yaş küçük. Canımdır. Her şeyiyle. Dert ortağım, sırdaşım. Öyleydi en azından bir zamanlar. O da evli. 3 yıldır Serkan'la. Hani şu hikayedeki enişte var ya, ha işte o. Serkan'la başta aramda hiçbir şey yoktu. Hatta biraz mesafeliydim. Ne de olsa kız kardeşimin eşi. El alem ne der? Dedikodu olur diye dikkat ederdim. Ama zamanla bilmiyorum. O mu önce başladı? Ben mi? Belki de ikimiz birden fark etmeden yaklaştık birbirimize. Bir akşam annemgilde buluşma vardı. Ailece. Kalabalık. Eniştemle yan yana oturduk mecburen. Eşim karşıda, telefonuyla oynuyor. Zaten hep öyle. Serkan bana döndü, ufak bir espri yaptı. Gülümsedim. Ama içimde bir şey oldu. Sanki elektrik çarptı. Kalbim sıkıştı gibi. Bakışı değişikti, anlam yükledi bana. O an dedim ki dur, kendine gel. Ama olmadı. Çünkü o gece onun bakışları her zamankinden daha uzundu, daha netti. Sonra başka başka buluşmalarda hep denk gelmeye başladık. Tesadüf gibi. Ama değildi. Kız kardeşim mutfağa geçince, Serkan hep bir yolunu bulup yanıma oturuyordu. Bazen dizim dizine değerdi.
ben yerimden fırlayacak gibi olurdum. Ama o kalırdı. Gözümün içine bakardı. "Nasılsın?" derdi ama sesi öyle bir tondaydı ki, resmen içimi okur gibi. Bir gece mesaj attı. "Seninle konuşmak istiyorum." Yazdı sadece. "Yanlış anlama ama seni uzun zamandır farklı görüyorum." Kala kaldım. Ellerim titredi. Kalbim küt küt. Telefonu kapattım ama o cümle beynime kazındı. Farklı görüyorum. Ne demek bu? Bir hafta sonra yine kız kardeşimlerin evine gittik. Çocuklar oynuyor, kardeşim mutfakta. Serkan oturdu karşıma, elinde kahve kupası. Bana baktı. "Seni mutlu görmüyorum," dedi. Kalbim duracak sandım. O cümleyle içime girdi resmen. Çünkü doğruydu. Beni kimse mutlu görmüyordu. Ama o görmüştü. O gün oradan çıkarken göz göze geldiğimiz o an, işte orada başladı her şey. Sınırlar silindi, suçluluk bastırıldı, mantık sustu. Geceleri düşünmeye başladım. Ne yapıyorum ben? Bu yanlış. Hem ben evliyim, hem o üstelik kız kardeşimin eşi. En ağır günah belki de bu. Ama içimden bir ses de diyor ki, sen de insansın. Sevilmek, hissedilmek istiyorsun. İşte o ikilem, beni yavaş yavaş kendine çekti. Gün geçtikçe daha derine, daha karanlık bir yere. O bakışmalar, o gizli mesajlar bir süre böyle sürdü. Hiçbir şey açık açık konuşulmuyordu ama ikimiz de ne olduğunu çok iyi biliyorduk. Her buluşmada biraz daha yaklaştık birbirimize. Sözcükler azaldı, sessizlikler uzadı. Sessizlik bazen her şeyden daha gürültülü olur ya. İşte öyleydi bizim aramızdaki. Bir gün, o gün her şeyi değiştirdi. Kız kardeşim beni aradı. "Ben markete çıkıyorum. Çocuklara 1-2 saat bakabilir misin?" dedi. "Serkan evde ama sen de gel. Çocuklar seni daha çok dinliyor," dedi. Normal bir şeydi. Sonuçta aileydik. Evlerine gittim. Çocuklar odadaydı, Serkan salonda. Üstünde eşofman vardı, saçları dağınık. Göz göze geldik. Sanki bir sessizlik çöktü evin içine. Gerginlik değil ama başka bir şey. Yoğun bir şey. "Çay ister misin?" dedi. "Olur," dedim. Mutfağa gitti. Ben de arkasından. İçeride daracık mutfakta yan yana durduk. Ocağa su koydu. Ben dolabın kenarına yaslandım. Konuşmadık. Ama göz göze geldik. Uzun, çok uzun bir an. Kalbim küt küt. Ellerim buz gibi. Sonra, sonra ne oldu bilmiyorum. Bir anda aramızda hiçbir mesafe kalmadı. Sanki biri beni itti ona doğru.
Dudaklarımız birbirine değdi. O an zaman durdu. Dünya sustu. Vicdanım bağırmaya başladı ama bedenim onu duymadı. O kadar hızlı, o kadar kontrolsüz oldu ki. Ben değildim sanki. Başka biri vardı orada. Tanımadığım biri. Öylece kaldık sonra. Sessizlik. Göz göze bakış. Ne gülümseme, ne özür. Sadece şok. Sadece gerilim. Ben hemen toparlandım. Ben gitmeliyim, dedim. Çantamı aldım. Çocuklara bile bakmadan çıktım. Sokakta yürürken dizlerim titriyordu. Ya biri görseydi? Ya çocuklardan biri kapıya gelseydi? Ya kız kardeşim aniden geri dönseydi? Ya biri bir şey sezseydi? Eve gittim, duşa girdim. Suyu sonuna kadar sıcak açtım ama ne kadar yıkansam da o anı üzerimden atamadım. Aynaya baktım, gözlerime tanımadım kendimi. Bu ben değildim. Ama işte bir kere oldu ya, bir kere dokunduysan, bir kere sınırı aştıysan artık dönüş yok. Serkan o akşam mesaj attı. Ne yaptığımızı bilmiyorum ama hissettiklerim gerçekti, yazmıştı. Cevap vermedim. Veremedim. Ama o mesajı defalarca açıp okudum. Kalbim karmakarışık. Hem öyle bir suçluluk var ki içimde, hem de ilk defa kendimi kadın gibi hissediyorum. Hissedilmek, özlenmek, arzulanmak. Yıllardır unuttuğum duygular. Sonraki günler daha da karışıktı. Ne zaman bir araya gelsek, göz göze gelsek, nefesim kesiliyordu. Her buluşma bir savaş gibiydi içimde. Hem kaçmak istiyordum, hem ona koşmak. Kız kardeşim hiçbir şeyden şüphelenmiyordu. Bu beni daha da kahrediyordu. Ama biz duramadık. Bir daha oldu. Sonra bir daha. Gizlice. Sessizce. Her seferinde bu son diyerek. Ama hiçbir zaman son olmadı. Çünkü yasak şeyin tadı hep daha keskin, daha yakıcı. Kocamdan uzaklaştım. Artık bana dokunduğunda irkiliyordum. Gözlerinin içine bakamıyordum. Yüzümde hep bir yorgunluk, içimde ise bir yangın. Hem yanıyor, hem yakıyordum. Ve en kötüsü, içten içe bunun bir gün patlayacağını biliyordum. Bitti diyorduk her seferinde. Ama bitmiyordu. Her yasak buluşma, bir sonrakini daha da zorunlu kılıyordu. Sanki nefes almak gibi olmuştu. Ben onunlayken, gerçekten var gibiydim. Yıllardır evliliğin içinde sıkışmış, kendini unutan bir kadınken, onun yanındayken yeniden doğuyordum. Buluşmalarımız gizliydi ama planlıydı artık. Eşim iş gezisine gittiğinde ya da kız kardeşim nöbetteyken, Serkan bana gelirdi. Ya da ben onun arabasına atlayıp uzak bir yere kaçardım. Sahil kenarında otururduk bazen. Arabada saatlerce sessizce kalırdık. Kimi zaman öyle konuşmalar olurdu ki, Yıllardır duymadığım sözleri ondan duymak içimdeki boşluğu biraz olsun dolduruyordu. "Sen benim ruh ikizim olabilirdin," demişti bir gece. O an içimde hem bir sevgi kıpırtısı, hem de büyük bir öfke hissettim. Çünkü bunu bana söyleyen, benim en yakınımın kocasıydı. Ve ben de ona aşıktım artık. Bunu itiraf etmekten nefret ediyorum ama bu gerçekle yaşıyordum. Ama ilişki sadece romantik değildi. Çokça gerginlik de vardı. Kıskanıyordum onu. Kız kardeşime her döndüğünde içim parçalanıyordu. Her doğum günü, her aile buluşması, her sarılışlarında içim içimi yiyordu. Bir gün boşan, gel benimle dedim. Cevap veremedi. Sustu. Gözlerini kaçırdı. İşte o an kalbimde bir şeyler çatırdamaya başladı. Biz sadece birbirimizi tüketiyorduk. Kız kardeşimse hala hiçbir şeyden habersizdi. O kadar saf, o kadar güven doluydu ki. Beni arayıp, "Serkan bu aralar biraz uzaklaştı. İş stresinden mi acaba?" diye sorduğunda, boğazıma koca bir taş oturdu. Ben o stresi yaratandım. O uzaklığın sebebi bendim. Ve hala hiçbir şey yokmuş gibi kardeşime sarılıyordum. İlişkimiz ilerledikçe, suçluluk duygusu aşkı bile zehirlemeye başladı. Her sevişmeden sonra ağladım. Her sarılıştan sonra kendimden tiksindim. Ama yine de duramadım. Çünkü bana "ben seni gerçekten seviyorum" dediğinde, içimdeki o eksik parça tamamlanıyor gibi hissediyordum. Bir gün, sabaha karşı onun evinden çıktım. Kız kardeşim nöbetteydi. Çocuklar uyuyordu. Serkan'la geçirdiğimiz geceden sonra ayaklarım yerden kesilmiş gibiydi. Ama eve döndüğümde, kapının önünde kız kardeşim beni bekliyordu. Elinde kahve vardı. Gözleri bomboştu. "Sana kahve getirdim. Uyuyamamıştım," dedi. O an her şey çöktü. Yüzüme baktı. Üstümdeki mont onun Serkan'ının montuydu. Unutmuşum. Donup kaldım. O sadece bakmaya devam etti. "Ben her şeyi biliyorum," dedi sonra. "Aylarca içimde tuttum. Ama senin bana bunu yapabileceğine inanmak istemedim." Dünya başıma yıkıldı. Ne söyleyeceğimi bilemedim. Dizlerimin üzerine çöktüm. "Özür dilerim," dedim. "Ne desen haklısın. Ben kendimden bile nefret ediyorum." Ama iş işten geçmişti. Kız kardeşim çocukları aldı ve annemin yanına taşındı. Serkan da evden ayrıldı. Bana ulaşmadı bir daha. Bir mesaj, bir arama, hiçbir şey gelmedi. Sanki o yaşadıklarımız sadece benim uydurduğum bir rüyaydı. O kadarla kaldı. Eşimse bir süre sonra her şeyi öğrendi. Ona da itiraf ettim. Çünkü artık taşıyamıyordum bu yükü. Sessizce boşandık.
Ne kavga etti ne bağırdı. Sadece, keşke her şey farklı olsaydı, dedi. O cümle, şimdiye kadar duyduğum en ağır şeydi. Şimdi yalnızım. Ne ailem var yanımda, ne kardeşim, ne o adam. Her şey bitti. Geriye kalan tek şey, pişmanlık. Hem de öyle basit bir pişmanlık değil. Kalbine oturan, seni her gün biraz daha çürüten bir ağırlık. Bazen diyorum ki, her şey baştan yaşansa, yine de aynı hatayı yapar mıydım? İçimde bir ses evet diyor. Diğeri ise, hayır. Ama artık neyin doğru, neyin yanlış olduğunu ayırt edemiyorum. Çünkü yasak bir aşkta en çok kendini kaybediyorsun. Bu yaşananlar gerçek mi, hayal mi, bilmiyorum. Ama senin de böyle sırların varsa, yorumlara yazabilirsin. Bazen yükü paylaşmak hafifletir. Eğer bu tarz içeriklerin devamını istiyorsan, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Hepimizin anlatacak bir hikayesi var. Belki bir gün sıra sende olur.